Merhaba Falastra takipçileri. Ben Falastra ekranlarından tarot eğitmeni ve danışmanı Bellezza. Nasılsınız? Ben kartlarım ve kocaman Falastra ailesi bugün sizlerin karşısında 4-10 Ocak 2021 haftası haftalık burçlara göre tarot açılımında yükselen Oğlak Burcu, Güneş Burcu Oğlak olan takipçilerimiz. Haydi bakalım. Sizler için ekranlarınız karşısındayız. Evet, bu hafta bakalım kartlar Oğlak burçları için neler söylüyor. Oğlakların bir ayarları şaştı. Çünkü şimdi Satürn, Jüpiter Oğlak burcundan çıktı. Bir an rahatladılar. Neden? Çünkü çok zorlu, özellikle 2020'deki 3 kavuşma, etkiler, kuvvetli Mars'la açılar bir böyle zorladıkça daha çok zorladı. Artık biraz rahatlamanın etkisi, sanki hedefler biraz şaşmış gibi. Birazcık böyle. Ya da şöyle bir şeyin muhasebesinde ben ne yaptım, nerelere odaklanmışım o zorlu süreçte, önümdeki yolu çok net belirleyememişim. Uğraşmamam gereken çabalar, gayretler içerisine girmemişim. Hemen kendi özüme, normalime dönmeliyim. İyi ki bu etkileri yaşadım ki gerçekliğimi gördüm diyor. Evet, o sert etkilerin birazcık böyle sizin burcunuzdan çıkması rehavet etkisini getirdi. Lütfen ben de insanım, biraz dinlenmek, sakin kalmak, kendimle bütünleşmek istiyorum. Bu kışı adeta dinlenir bir vaziyette geçirmek istiyorum diyor. Aa, hiçbir Oğlak burcundan duyacağınız bir şey mi? Ama onlar da etten, kemikten, sinirden insanlar ve onların da buna çok ihtiyacı varken dinlenmek, sakin kalmak, kendinle bütünleşmek, enerjisini dengelemek, yepyeni hedeflerini belirlemek istiyor. Bu kışı, pandemi sürecini bence en verimli geçirecek olan, zaten Oğlak her zaman hedef odaklıdır. Her şeyin en verimli bir şekilde geçirmesini sağlar. Evet, dengeleri kurmakta zorlanmak yok. Ayarlarım şaştı. Ne yaptığımı bilemiyorum. Ben aslında bu yapıya hiç uygun değilim. Ben ne şekilde davranıyorum, ne yapıyorum, ne ediyorum bilemiyorum dediğiniz noktada sakinlik, nekahat, tekrar kendi içinize dönmek, o çok yoğun enerjilerden çıktıktan sonraki çok normal hareket ve davranışlar. Siz isteseniz de sorumluluklarınızdan vazgeçemez, siz isteseniz de normal ayarlarınızdan çıkamaz ve yolunuzu şaşıramazsınız. Korkmayın. Bence bu kart değişmesi gerekenleri tatlı tatlı hayatınıza getiriyor. Hadi bakalım bir Uranüs Boğa burcunda düz hareketine geçsin. Bence değişmesi gerekenlerle ilgili ayak sesleri bunlar. Haydi bakalım şimdi dişil enerji neler söylüyor.
Eril enerji neler söylüyor? Dişil enerji diyor ki bilmem anlatabiliyor muyum diyor. Her şeyi gurur meselesi yapıyorsun. Lütfen seninle konuşmak imkansızlaşıyor. Ben seninle nasıl irtibata geçeceğim? Gönlünü nasıl alacağım? Nasıl benim gönlümü sen alacaksın diyor. Aa, tehlike çanları çalıyor. Dikkat, iletişimsizlikle ilgili. Oğlak Burcu eril enerjide diyor ki bana güven, bana güvenin beni cesaretlendiriyor. Benim atacağım adımlara etkiliyor. Sana layık olmayı istesem de şu sıra özgüven problemim var. Kartlar bakın bunu söylüyor. Başarısızlıktan, dengesizlikten, nereye gittiğimi bilememekten korkuyorum. Biraz kendimle bütünleşmek istiyorum diyor. İzin ver Oğlak Burcu dişil enerji. Kalp zaten sizin elinizde. Hadi bakalım. Bu güzel kartlar bize bu hafta yol gösterirken haftaya ekranlarınız karşısında tekrar sizlerle olacağım sevgili Oğlak Burçları.